Öğrenmişsiniz bakıyorum her yeri.
Bir rehberim olsaydı daha keyifli olurdu aslında.
E bulalım size Suriyeli bir rehber. İyi anlaşıyorsunuz nasılsa.
Şöyle güzel bir espresso nerede içebilirim?
Türk kahvesini deneyin bence.
Fransız dövmüş müydüm lan ben hiç? Hmm. Biz Selin'le galeriye gidelim. Çökelim adamın gırtlağına.
Selin bana lazım Mesut. Sen Ali ile çık. Selin, sen de şu Fransız'da kalpazanların peşine düş.
Kendi koştursun Allah'ın turisti. Selin ne alaka baba?
Bir mahsuru mu var Mesut?
Yok ya yani estağfurullah da yani... E...
İyi, iyi, iyi. Hadi, iş başına. Hadi. Gel Selin. Arif müdürün yanına çıkalım seninle. Hadi.
Tabii müdürüm.
Nasıl gidiyor? Var mı takıldığınız bir yer? Varsa çekinmeyin, sorun ha.
Aslında var ya.
Sor bakalım.
Şimdi bu operasyonda Joseph'le çift olmamız gerekiyor. Ama biz karar veremedik. Yani sevgili mi olsak, nişanlı mı olsak, evli mi olsak? Ne dersin, anlarsın sen bu işlerden.
Ee, yani bunların hepsi olabilir de tabii.
Sizin suit ayrıltıldı çocuklar. Bir an önce yapın hazırlığınızı ve şu Maksut denilen herifle de bağlantıya geçin, tamam mı?
Baş üstüne.
Hadi kolay gelsin.
Odamız hazırmış sevgilim. Gitsek mi artık?
Hay hay. Ee, kolay gelsin.
İlk gün göz göze geldiğimiz elbiseni çıkar sandıktan sevgilim. Benze bağrı ağaçlarında kadınım, kadınım.
Ağaç deme oğlum, Mesut abine ayıp.
Şşş çoban, ayıptır, ayıptır.
Ağaç falan diyor ya, ağaç falan.
Ayıp, ayıp çoban. Hmm.
Aman abi, aman.
Nerede kaldı bunlar ya?
Geldiler. Selin işareti verdi. Her şey yolunda.
Gevşek herif. Şu hareketlere bak.
Abi sen bayağı gıcık oldun değil mi o herife?
Evet, siz olmadınız mı?
Olduk tabii de. Senin kadar değil. Niyeyse.
Ne demek istiyorsun lan?
Bence gayet belli ne demek istediği.
Ha, öyle mi? Baba, şunları merkeze yolla ne olur. Ben tek başıma indiririm bütün çeteyi.
Merhaba Rıza Müdür. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Öncelikle herkese teşekkür ederim. Gerçi bizim istihbarat olmasa operasyonu nasıl yapardınız ayrı konu.
Abi çekilsene şuradan.
Şşş, dur.
Ali!
Fazla vaktimiz yok. Sadede gel sözü. Evet.
Ben bu akşam gidiyorum. Veda etmeye geldim. Bir de Selin. Mümkünse seninle bir dakika özel konuşmak istiyorum. Müdürün izin verirse tabii.
Abi, abi, abi tamam, tamam.
O herif hayırdır ya?
Ne yapışkan adammış ya.
Boş ver, boş ver. Selin verir cevabını.
Yok yok. Koymuş kafasına bu dayak yemeden gitmeyeceğim diyor.
Seni tanımak çok güzeldi. Ben bu akşam uçağıyla gidiyorum. Ama eğer gelirsen sana Fransa'yı gezdirmeyi çok isterim.
Sebep?
Baş başa oluruz. Biraz yakından tanırız birbirimizi. Ha, unutmadan sana Paris'ten bir hediyem var. Bu senin.
Joseph, ne haber lan?
Selam.
Gidiyor musun kanka? Tam da alışmıştık ya. Bu ne bu? Hediye bana mı?
Hayır, hayır, sana değil.
Çok sağ ol be kanka. Oo, hem de kırmızı. Gerçi beni bozar bu ama olsun. Bu da bizim hediyemiz olsun.
Bu bana mı? Çok güzel. Çok teşekkürler. Yalnız bu ne acaba?
Cevizli sucuk Joseph'im. Böylesini Paris'te hayatta bulamazsın. Yesene. Aç ağzını, aç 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 aç. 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 Bak. Heh, bak çok güzel oldun. Hadi güle güle. Hadi Joseph'im. Hadi.
Abi aşk olsun ya.
Yok artık daha neler.
Çok fenasın ya.
O ayrı bir oğlum ay hayvansın lan.
<laughs> Öyleyim vallahi öyle. Ama bakma yani özümde iyi insanım. <laughs>